OYUNCAK MOLİ SALLANIYOR. Okul bir süredir çok sessizdi. Kapı ve pencereleri çoktandır açılmamıştı. Yer yer kırılmış camlardan hafif hafif rüzgar esiyordu. Üzerlerine resimler asılmış beyaz duvarlar da suskundu. Bazı yerlerde çatlaklar bu resimleri ikiye ayırmıştı. Oyuncak ayı Moli çok sıkılmıştı bu sessizlikte. Oysa her sabah çocuklar gelirdi yanına. Oradan oraya koştururlardı birlikte. Bazen bir uzay roketi yolcusu olurdu, bazen doktora kontrole giden bir hasta. Bazı günler çocuklardan biri öğretmen olurdu, Moli de uslu uslu onu dinlerdi. Öğle vakti bahçeye çıkarlardı güneşli günlerde. Işıl ışıl güneşin altında piknik yaparlardı. Ancak bir sabah yer şiddetle titremeye başladı. Çocuklar onu havaya atıp tuttuklarında, ellerinden tutup döndürdüklerinde hissettiği gibi bir titreşim değildi bu. Daha kuvvetliydi. Moli sağa sola sallanıyordu. Çocuklar oyunlarını bırakıp öğretmenlerinin izinde başlarını koruyarak büyük masanın altına saklandılar. Kitaplık ve üzerinde duran sevimli tren çuf çuf yere düştü. Etrafı bir toz bulutu sardı. Oyun tozları gibi pembe, mavi, sarı, altın renkli değildi bu toz. Gri ve bunaltıcıydı. Moli korkmuştu. Sonra titreşimler azalıp okul binası sallanmayı bırakınca çocuklar öğretmenleri ile dışarı çıktılar. Moli yanı başındaki kırık pencereden dışarıyı izledi. Karşısında duran duvardaki gibi etraftaki binalarda da çatlaklar, kırıklar vardı. Ambulans ve itfaiye sirenleri duyuyordu Moli. Görevliler etraftaki insanlara yardım ediyorlardı. Bir süre sonra sessizleşti ortalık.
Sonra bir canlılık geldi yine. Yanı başındaki ağacın dallarında tomurcuklar beliriyor, kelebekler uçuşuyordu. İnsanlar da ortalığı temizleyip yeni binalar inşa ediyorlar, bazılarını ise tamir ediyorlardı. Molly pencerenin yanında uzandığı masadan heyecanla olanları izlemeye koyuldu. Zaman ilerlemişti. Ağaçlardaki tomurcuklar çiçek açmış, güneş ışıl ışıl parlıyordu. "Çocuklar burada olsa ne güzel eğlenirdik çiçeklerin altında," diye geçirdi içinden Molly. Onlar olmadan kendini yalnız hissetmeye başlamıştı. O sırada başlarında baretlerle birkaç yetişkin girdi içeri. Molly heyecanlandı. Yetişkinler duvarlardaki çatlaklara baktılar. Ölçtüler, biçtiler, kağıtlara notlar aldılar. Sonra etrafa dağılan eşyaları kutulara doldurmaya başladılar. Molly de atladı hemen bir kutuya. Sevimli tren Çuf Çuf da kutudaki yerini almıştı. Yetişkinler kutuları korunaklı bir köşeye yerleştirip duvarlarla, pencerelerle, yerdeki döşemelerle ilgilenmeye başladılar. Bir süre inşaatı izledi Molly ve Çuf Çuf bulunduğu kutudan. Merakla neler olacağını bekliyorlardı. Etraf yenilendi, boyandı, temizlendi. Bir sabah kutudan çıkardılar Molly ve Çuf Çuf'u. Bekledikleri gün gelmişti. Molly etrafa baktı. Her yer pırıl pırıldı. Eskisinden daha da güçlü, yepyeni, güzel bir odaya dönüşmüştü sınıfları. Sonra alışık olduğu neşeli çocuk sesleri geldi kulağına. Kapı açıldı. Çocuklar geri dönmüştü. Molly'nin boncuk gözleri sevinçle parladı. Çocuklar da Molly'yi görünce sevindiler. Hemen kucakladılar onu. Özlemişlerdi birbirlerini. Tamirden sonra yeni boyanmış duvarlar henüz bembeyazdı. Ancak çocuklar evde kaldıkları zamanlarda renkli kalemler ile gökyüzü, çiçek, kelebek resimleri çizmişlerdi. Bazı resimlerde Molly ve Çuf Çuf da vardı.
Çocuklar uygun yerlere asması için öğretmenin masasına bıraktılar güzel resimlerini. Yenilenmiş okulları kahkahalarla, güzel anılarla, renkli resimlerle dolmaya hazırdı. İşte öğretmen de gelmişti. Öğrencilerine yeniden kavuşmanın sevinciyle gülümsüyordu. Çocuklar hemen öğretmenin etrafında toplandı. Herkes çok mutluydu. Öğretmen bir uygulama yapacağız çocuklar dedi. Moli de uzaktan izliyordu onları. Artık daha sağlam, daha güvenli bir okul binamız var. Ancak deprem bir doğa olayı ve tekrar yaşayabiliriz. Olası bir depremde üzerimize düşmemeleri için dolaplarımızı duvarlara sabitledik. Eğer yine deprem olursa sağlam sandalyelerle desteklenmiş bir masanın altına veya dolgun ve büyük bir koltuk gibi koruma sağlayan bir eşyanın yanına çömelmeliyiz. Böylece hayat üçgeni oluşturmuş oluruz. Hayat üçgeni oluşturmak çok kolay. Çamaşır makinesi, büyük ve sağlam bir kanepe yanı hayat üçgeni için uygun yerler. Bu şekilde güvenli bir yer bulup çök, kapan, tutun tekniğini kullanmalıyız. Haydi şimdi hep beraber deneyelim. Hepimiz masamızın altına gidelim. Başımızı ve ensemizi koruyalım. Masanın ayaklarına ve alttaki tahtalara da sıkıca tutunalım. Demek depremde yaşadıkları şeyin adı. Moli depremi hiç sevmemişti. Anlaşılan depremi engellemek mümkün değildi. Ancak korunmak için önlemler alınabilirdi. Çocuklar Moli'yi de kucaklarına alarak deprem anında neler yapılması gerektiğini uyguladılar. Sevimli tren Çuf Çuf duvara sabitlenmiş kütüphanenin üzerinden neşeyle onları izliyordu. Artık o da kendini daha güvende hissediyordu. Öğle yemeği molasında çocuklar dışarıya piknik yapmaya çıktılar. Molly'yi de yanlarına aldılar. Çiçekli ağaçların altında neşeyle yemeklerini yerken Molly'nin burnuna sevimli bir kelebek kondu. Güneş parlıyordu. Yeryüzü bugün çok güzeldi.